Ooh, ee, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang.
Merhaba Kızıl Şafak'ın güneşleri, ben Red Dawn. Bugün Suga ve Suran konusunu ele alacağız. Herkes bilir ki Suga ve I U altı Mayıs'ta Eight yani sekiz adlı yeni bir şarkı yayımladılar. Yayımın ardından Suga şarkıyı dinlediği bir görüntüyü Twitter'da paylaştı. Bunun üzerine Suran da Eight'i dinlediği bir görüntüyü paylaştı. Daha sonra hayranlar iki gönderinin de aynı saniyede olduğunu fark ettiler. Ancak tek fark edilen şey bu değil. Aynı zamanda şarkı sözleri o saniyelerin sözleri değildi. Yani hayranlar Suran'ın bilerek o saniyeyi aldığını düşünüyor. Bunu fark eden bir hayran gönderinin altına bir yorum yaptı ve Suran bu hayrana yanıt verdi. Aslında ne kadar inkar etse de her şey apaçık ortada. Bilerek o saniyeyi almış. Amacı nedir bilinmez. Ayrı zamanda ne kadar doğrudur bilemeyeceğim ancak bir de şöyle bir cümle kurmuş. Suga'ya ilk şarkı yapma teklifi eden bendim ve bu hep böyle kalacak sandım, gibi bir şey demiş. Tapulu malı sanki. Neyse, bildiğiniz üzere geçmişte de Suran ve Suga arasında dedikodular çıkmıştı ve şirket bunu yalanlamıştı. Suran her fırsatta Suga'yla alakalı bir şeyler yapıyor ve açıkçası bu Suga'nın kariyerini net bir şekilde zedeleyebilir. Karşısına çıkıp amacın ne diye sorası geliyor insanın. Lütfen yorumlarda fikirlerinizi belirtin. Ben kendi fikrimi belirtmem gerekirse kesinliği doğru olmamakla birlikte Suran'ın Suga'ya karşı bir şeyler hissettiğini düşünüyorum. Bunu dile getirmekten korktuğu için de bu şekilde bir yönteme başvuruyor. Hem yiyeceği linçten hem alacağı tepkiden korkuyor. Yani sonuç olarak Suga Suran'a karşı bir şeyler hissetmeyebilir. Ve bu olayın sosyal medyada duyulduğu zaman olacakları tahmin etmek pek de zor değil açıkçası. Bu düşünceye kapılmamın diğer nedeni Suga ve Suran şarkı çıkardığı zamanlarda Suran bir erkeğin onu rahatlattığını söylemişti. Sizce bu bir tesadüf mü? Kesinlikle hayır. Yani bence Suran bir oppacı. Bunlar tamamen kendi şahsi fikirlerim. Yanlış anlaşılma olmasın. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Atacağım yeni videolardan da ilk haberdar olmak için küçük zili açabilirsiniz. Yorumlarda fikrinizi belirtmeyi ihmal etmeyin ve videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Umarım beğenirsiniz. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın.